Olmak üzere belediye ekibimize, federasyon başkan ve yönetimlerimize, Cağ kebabını hazırlayan kıymetli
Hadi gel Erzurum'a gel, Erzurum İstanbul'da. altı dokuz Ekim'de özellikle herkesi Maltepe'ye bekliyoruz. Dolu dolu yaşayalım, Erzurum'u dolu dolu yaşayalım. Hep beraber olalım.
Sen bir yanda, ben bir yanda böyle iyi değil. Ben buradan sana sesleniyorum. Gel beraber olak. Kurban olayım, ögünde öleyim. Ya sen çık gel ya ben gelim.
Bugün Bağcılar'dayız. İstanbul'un Güzide ilçesi. Ee, bu yıl e, iki bin on dokuz iki bin yirmi birden sonra üçüncü Erzurum Tanıtım Günlerimizi yine Maltepe etkinlik alanında yapıyoruz. Son derece mutluyuz, motiveyiz. İstanbul'daki Erzurumlar ayakta. Erzurum'dan çok büyük bir destek var. Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz ve ilçe belediyelerimiz, mülki ve mahalli yöneticilerimizin çok büyük desteği var. İstanbul'da da çok büyük destek görüyoruz ilçelerimizden, büyükşehirden. Ben hepsine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Sanatçılarımızla, sahnemizde, yöresel ürünlerimizle, kültür çadırımızda, e, gastronomi yiyeceklerimizle, cağ kebabımızla, kadayıf dolmamızla müthiş bir e, hazırlık yaptık. Tüm İstanbulluları, sadece Erzurumluları değil, Erzurumlu olmayanları da çağırıyoruz. Çünkü gelsin Erzurum'u tanısınlar, kadim şehri e, görsünler. Onun için e, ben Tekrar tüm e, halkımızı davet ediyorum. Dadaşlar buluşuyor. Bu Türkiye'nin buluşması demektir. Çünkü Erzurum Türkiye'nin mozaiğidir.
Erzurum Tanıtım Günleri altı Ekim ile dokuz Ekim arasında Maltepe Etkinlik Alanı'nda yapacağız. Bütün halkımızı oraya davet etmek istiyoruz. Ve bunu da bugün Bağcılar Meydanı'nda e, bu tanıtım günlerinin lansmanı için bir aradayız. Burada kıymetli Bağcılar'daki hemşerilerimize, kardeşlerimize e, ücretsiz cağ kebabı ve kadayıf dolması ikramımız oldu. Gayet de güzel bir lansman oldu, tanıtım oldu. Umuyorum ki Maltepe'de Erzurumlar bizi yalnız bırakmayacaklar.
Ben Zülküf Öztürk, Erzurum Konfederasyonu Gençlik Kolları Başkanıyım. Bizler burada şimdi Erzurum'un yöresel cağ kebabı ve kadayıf dolmasını tattırıyoruz ve tanıtımını yapıyoruz. Asıl etkinliğimiz, tanıtımımız altı ile dokuz Ekim arasında Maltepe Etkinlik Alanı'nda Erzurum Tanıtım Günlerinde olacak. Bizim gayemiz yöremizin, Erzurum'umuzun ürünlerini sergilemek ve insanlara tanıtmak ve aynı zamanda Erzurum'un örfünü, adetini İstanbul'da güzel bir şekilde yaşatmak. Gayemiz bizim dadaşların ruhunu burada da hissettirebilmek. Bunun için mücadele veriyoruz. Özellikle Maltepe Etkinlik Alanı'na bütün hemşerilerimizi davet ediyoruz. Orada güzel bir şölen olacak, güzel bir tanıtım olacak. Erzurum'un örfünü, adetini, cağ kebabını, kadayıf dolmasını, lor peynirini, küflü peynirini ne ararsanız Erzurum'la alakalı bütün her şeyi orada göreceksiniz. Bizler de en güzel şekilde hizmet edip orada Erzurum'umuzu en güzel şekilde tanıtmaya çalışacağız. Burada bizleri gelip e, sizler de röportaj veya bu şekilde çekim yaptınız. Sizlere de teşekkür ediyoruz. E, güzel bir etkinlik olacak. Herkesi bekliyoruz etkinliğimize.
Her yıl tanıtım günleri olarak Maltepe sahilde yapıyoruz. Ee, bu yılda geçen yıl bir milyon iki yüz bin insanımız iştirak etti. Büyükşehir'in sayacından tespit ettik bunu. Bugün de cağ kebap dolma kadayıfla birlikte lansmanımızı yapıp Perşembe gününün startını vermek için böyle bir reklam anlamında, tanıtım anlamında, tanıtım ön tanıtımı diyelim, tanıtımın tanıtımını yapmaya çalışıyoruz. İnşallah bütün Erzurumları ve Erzurumlu olmayan tüm Türkiye'deki e, Türkiye'deki bütün hemşehrilerimizi, dostlarımızı bekliyoruz. Erzurum Kadim şehre Dadaşlar olarak oradayız. Herkesi ağırlamaktan gurur duyarız, onur duyarız. İnşallah herkesi bekliyoruz.
Erzurum'un tanıtım günlerinde İstanbul Maltepe'deyiz yine bu sene. Dördüncü sene düzenliyoruz. İnşallah daha keyifli, daha güzel geçecek. Biz sürekli Erzurumları İstanbul'da bir araya toplamaya çalışıyoruz.
Siz kıymetli hemşerilerimizi de orada bekliyoruz. Muhakkak olacağınıza da inanıyoruz. iki bin on dokuzda, iki bin yirmide, iki bin yirmi birde ve bu senede yine iki bin yirmi ikide Maltepe'ye o bayrağı, Erzurum kadim şehir Erzurum'umuzun bayrağını çakacağız inşallah. Hep birlikte orada olacağız.
Buram buram Erzurum'u yaşayacağımız bir e, tanıtım günleriyle inşallah tüm hemşerilerimize, tüm İstanbullularla beraber olacağız. Burada aslında diğer tanıtım günlerinden bizleri ayıran şudur. E, esnafımızın dumanlı dumansız, yani hem pişirilen hem de yöresel ürünlerin olduğu e, çadırlarda tamamıyla Erzurum'daki esnafımızı İstanbul'daki özlem duyan hemşerilerimize e, ulaştırarak onların Erzurum'u biraz daha böyle özlem, özlemlediği Erzurum'u yaşamaya çalıştırıyoruz. İnşallah tüm hemşerilerimizi, tüm Erzurumları, tüm İstanbulluları Erzurum'u yaşamak adına, Erzurum'un kültürünü özleyenlere, bar ekibini, kadayıf dolmasını, ketesini, su böreğini özleyen herkesi Maltepe Etkinlik Alanı'na altı dokuz Ekim'de bekliyoruz.
Abi devam devam.
Orijinal et burada. E, bu eti yediğiniz zaman etin budu, kaburgası, kolu her şeyinden bir tanesini yediğiniz zaman tatmış oluyorsunuz. Bunun özelliği eti odun ateşinde pişmesi, terbiyesinde herhangi bir aroması, kendi öz aroması var. Fazla baharatı yok. Eti yediğiniz zaman et tadı alıyorsunuz. Cağ kebabını İstanbul'da da herkese ikram etmek için buralara kadar geldik. Bu nezih kebabı iddia ediyorum. Erzurum'un cağ kebabını Türkiye'de yemeyen kalmasın.
Sizlerin huzurunuzda belediyemize, belediye başkanımıza ve belediye personeline e, teşekkür ediyor.
Böyle bir cağ kebabımız hazır sanıyorum. Ben bir bilmece soracağım.
Oradaki üreticiyle buradaki tüketiciyi bir araya getirmek. Erzurum'la İstanbul'a köprü olmak. Burada da S T K'ların çok büyük görevleri var. Bunu başarabiliyorsak ne mutlu bize ki başardığımıza da inanıyorum. Yani Maltepe'de bu üçüncüsü olacak. Daha önce Feshane, başka yerlerde yaptık. Sen olmazsan bir noksanız. Onu tekrar burada söylüyorum.
altı dokuz Ekim Erzurum Tanıtım Günleri için Maltepe sahilde düzenleyeceğimiz üçüncü geleneksel tanıtım günleri için buradayız. Bu da e, tanıtım günlerinin lansmanı. Çok güzel geçti lansmanımız. E, halkımıza buradan cağ kebap, dol-, kadayıf dolması ikram ettik. Sen bir yanda, ben bir yanda, beleyi değil.
Ben buradan sana sesleniyorum. Gel beraber olak. Kurban olayım, ögünde öleyim. Ya sen çık gel ya ben gelim.
Erzurum'un çok fazla bilinen bilinmeyen çok fazla yöresel ürünleri var. Bizim amacımız burada elimizden geldiği imkanlarla Erzurum'u burada yaşamak ve yaşatmak. Bunun için de altı ve dokuz Eylül Ekim tarihlerinde herkesi Maltepe'deki etkinliğimize bekliyoruz. Ayran çorbamız, su böreğimiz, kadayıf dolmamız, demir tatlımız, su ketemiz, yani birçok şeyimiz var, yöresel ürünlerimiz. Bunları tanıtacağız elimizden geldiğince.
İstanbul'da Erzurum havası estirmeye geldik. E, Palandöken Dağı'nın havasını, Erzurum'un lezzetlerini İstanbul'da tatmak isteyen tüm İstanbullu hemşerilerimiz, komşularımız, akrabalarımız, herkesi davet ediyoruz. Buyurun, buyursun gelsinler inşallah.
Abi mükemmel bir lezzeti var. İlk defa cağ kebabı yedim. Ee, sırf bunun için abi altı Ekim'de Maltepe'ye gideceğim. Gayet güzel. Hayatımda yediğim en güzel lezzetlerden bir tanesi olabilir. Ay, kolay kolay da bulunmuyor. E, bulmuşken biz de yiyelim dedim. E, başkanlarımız gelmiş. E, sağ olsunlar bize ikram ettiler. E, Bağcılar Belediyesi'ne ve tüm e, Erzurumlulara teşekkür ediyorum.
Vay.
Sırf ye. Bir tane ye. Dur ye ilk baş bir, bir ye iki dakika.
Ekmek. Vay Erzurum'un cağ kebabı, canına kurban, kurban olayım buna be.
Taşına toprağına kurban.
Taşına toprağına kurban olayım ben. Şu cağ kebabın güzelliğine bak be.
Kebap.
Hep birlikte cağ kebap.
Erzurum'un cağ kebabı ve kadayıf dolması için geldim.
Evet, o zaman.
Mustafa Macit Bey, federasyon başkanlarımız, Bağcılarımız yetmiş iki milletiyle kültürlerin buluşmuş olduğu bir merkez haline geldi.
Kral bana hoca.
Bu lezzeti tattıktan sonra tekrar Maltepe'ye gideceğiz.
Ben bir keresinde gelmiştim, yemiştim bir tane daha. Biz bir kere şurada yedik. Çok güzel. Çok güzel.
Hmm. Anlatamam size. Lezzeti mükemmel. Daha dün geldim Erzurum'dan. Bugün arkadaşımın etkinliğini duydum ve koşa koşa buraya geldim. Lezzeti mükemmel. Anlatamam size. Taşına toprağına kurban olayım.
Ben ilk defa yiyorum çiğ kebabını. Çok lezzetli, çok güzel. Herkesin tatmasını da isterim. Bunun için Erzurum'a gitmeye değer. Maltepe'ye de gideceğim.